Topraktan geldik, toprağa geçeceğiz değil mi?
Anne aşağı. Oh geber.
O değilse baksanıza çamura.
Hmm.
Yıkadın mı aynen güneşe koy ver. Şeyin hesap yeşillik gibi kabarı kalkar.
Kabarı ver. Ondan ki şöyle ıralı ıralı ver. Suyunu ver. Ondan ki bezin üstüne böyle bir yayı
Makinesi de yıkar ya kalıp da yıkar.
Ya şey böyle de yıkanır. Komşu böyle daha kolay içine yıkanıyor. Süzü ver hemen.
Pis.
Ona göre yani.
Şık. Bu.
Suyla oynama.
Yak. Ben.
Güneşte kafanızı açacak geçti. Toplan daha bir şey orada yapın.
Bu toplam benim benim ağzım. Yıkar yürü. Yürü. Çok sopar. Dikili
Şunu bürüştürüverin götürün şurada adam güneşe nasıl oturdunuz? Ben hiç oturamadım ya.
Oturduyduk gari bir daha da öğrenme.
Sonra gari hastanelik olursunuz.
Vallahi Ne dedim bu balım, Allah izin verirse inşallah. Yarın o dokuz on gibi bile otursak dünya olur.
Fatma abla bak iki litre süt edelim.
Hı.
Bile hamura yoğuralım. iki litre süt.
Tamam, tamam canım.
Ondan sonra ne ayrı ayrı uğraşmayalım.
Tamam, karabayı
Altı yumurta tamam üçe.
iki litre süt.
yoğuralım şey. Ha.
Ondan sonra yumurta edelim.
Yağ edeceğiz, yağ.
Neydi kız? Yağ mı? Tarifi ben aldıydım ya. Neydi?
Yağ.
Yağ var.
Yağ, yumurta, süt.
Süt.
Hmm. Altı yumurta mı olur?
Altı edelim üçerden.
İşte, hı, edelim.
Üçer, dörder yumurtalı güzel olur.
Tamam, nasıl edersek.
Güzel olur.
Hamuru var ya çok sert etmeyeceğimizi çok da cıvık olmayacakmış onu.
Beşer yumurta da edelim.
Tabii canım aynı yukarı canım.
Tamam. Ne, yoğuracağız işte normal canım.
Fatma abla yandık.
Bir kere <laughs> ya muhterem evde gelmem gari.
Sekizde gelir. <laughs>
Şey, hani şey ya yatırlar geç kalmayalım.
Yok o yatır da. Yine de geç kalmayalım. Dokuzda yumuralım Fatma abla.
Bizi, biz kaynanla ineriz buraya yoğurur.
Bak dokuzda yumur.
Sen kahvaltılık şey edeceksin de alır gidersin buradan.
Biz erken yaparız. Yedi buçukta ben kalkıyorum ya Ahmet'e.
Gerçi çocuklara mecbur kalırız.
Ha ha Ahmet'e kalkıyorsun ya.
Şeyi hamuruna
Şey ya, ne zaman istersen ben gelirim gel. Ben namazdan sonra
tamam.
Hemen hemen yapıverelim, yapalım geç olmasın.
yatamıyorum. Ha, işim oldu mu yatmıyorum. Ne diyeyim yatmam.
Kız şuraya bir karton ederiz. Ondan sonra şöyle.
Ha, şurada karaltı ediversek tamam.
Ha.
Kaynağı oturacağı yeri barılayalım sizin ikinizin.
Şey olur.
Ben, ben ayakta da bir şey. <laughs> Masanın üstünde.
Aynen. Odun da var. Odunu da hallettik.
Pişirdiğimizi.
Şey aldık, mayalı oldu.
İyi ya.
Bitirdin mi ben?
Bili, ben yemediğimi de bitirdik vallahi.
<laughs>
O.
Çocukları aldım yettim yedik. Kız onu on iki şey oldu, onu, on, on,
Ha.
Ba- Fatma abla şu elmayı bir at kız.
on beş ekmek oldu. İkisini ufak ufak.
Arkanda var ya şeyin üstünde.
Amin.
Elmalar çok güzel. Getireydim keşke siz yiyeydiniz.
Vallahi var mı?
Getirivereyim yağlı. Köyden getir geldi.
Şunu bir bitireyim namaz kılalım.
Aha Hamza Eymen.
Benim hamur sert mi olmuş ne?
Şey yedi katı verdik vallahi komşu biz yedik.
Hamur sert mi olmuş ben
Ama kıza da verdiyse.
Kıza verdim on beş yirmi ona verdim.
yedik de kayıp.
Yedi sekiz kata verdim. İkişer üçer. Üç şeye verdim Ömer'e kay ötekiler ikişer verdim.
Hmm.
E kaç kişiyiz tabii. E kıza ve geline verdim. Gülüm vallahi ne olacak?
Hmm.
Yedi katı verdim.
Bir daha yapak bari.
Yedik yani biz.
Bir daha yapılır ya.
Yo şey dersek yaparız da ne olacak?
Yaparım. Bazen Allah'ım.
Değerli komşu gelirse.
Hı.
<laughs>
<laughs>
Yakında gelir o.
Gelirler ha yakında gelir. Haşhaşlar var mı bilmem. Gelin sorar anne varsa alalım bari diyor.
Var. elli lira.
Şimdi. Hı?
elli miydi neydi o?
Kilosu mu?
Hı hı.
Kilosu mu? Şimdi ne atardı? Gerçi
Yarı fazla.
Var.
iki kilosu bir şinik gelir şöyle. Şinik şöyle yarımın yarısı.
Ha. Ne yapacaksınız da?
Bilir misin? O, o şey ekmeği yapıyor, oğlan seviyor bizim torun.
Ha.
Onu öyle ekmeği sıkınıp yiyor. Ama onu var ya, şey, Züleyha, evet Züleyha onu eğer şey yukanın arasına bile koyup da şöyle şey diyorsun, dürüp de eğledin de saçta pişirdin mi çok güzel oluyor.
Biz de öyle biraz vardı kahvaltıda yiyeceğiz diyorlar. Ha, hazar yağlı yen mi? Haşhaşı bu.
Şerife komşum geldi getirir bize haşhaş. Geldi gitti. Ah öyle olsa bir daha hazır.
<laughs> Ekmek almaktan yufka sulaman mı?
Suların kız, yukarıda suların birer kişi. Yiyoruz gülüm, çoluk çocuk onlara götürüyor.
Tabii yenir canım, hep büyük ya.
Yine de alıyoruz vallahi komşu. Birer ikişer de alıp, alıp geliyor.
Öyle. Ben oraya geçeceğim yine şey, yarından sonra mı geçeceğim?
Yarından sonra buradayım. Yarın da buradayım, yarından sonra.
Ne gün? Cuma günü gideceksin o zaman.
He, cuma gününe bekliyorum.
Cuma gideceksin, cumartesi.
Üç gün dedi ama düğünlü.
Ben ben işe başka gideceğim.
Şey dersek, sizin çorbalığı bile şey derseniz yarından sonra bile.
Perşembe dökeceğiz, hazırlan. <laughs> Öyle cıvıtmışsınız onu da.
İnşallah yardım ediverin.
Neyi?
Cıvık değildi kız.
Anam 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 su olmuş.
Olunca cıvımış o zaman. Öyle mi kız?
Ne?
Hamur.
Çorbanız mı?
Hı?
Cıvı mı?
Su su.
Esra mı?
Salmış kendini, sal.
Nasıl olacak o?
Bir şey olmaz. Geçen sene döktüm ekmek gibi.
Nasıl öyle dökmeyelim. Ne yapalım biliyor musun?
Kafamda
Senedin üstüne, senedin üstüne unu dökelim.
Hı.
Birazını çıkaralım, beze beze yapalım.
Bence
Şöyle küçük küçük açalım.
Anne
Öyle su gibi dökülmez.
öyle de ettim, uğraştırdım. Ufak ufak açacaksın dene dene.
öyle ufak ufak yedim bak. Şey, kaşığına ben ufak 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 koydum çındılı çındılı.
Ufak edeceğim. Ya öyle de uğraştırdım. O var ya kuru mu oluyor, ekmeğe de ufalıyor, adamın eline acıdı. Öyle de yap.
Evet. Bir sene ben de öyle ettim.
Yapmadığımız kalmadı.
Hı, dediğin gibi de. Siz kaşık kaşık kaşık.
Geçen sene ne ettim? Bunu dedim dökeriz ya dedim.
Hı.
Çarşafa ileğini aldım.
<laughs>
Ya bir güzel oldu.
Kız bir, su gibi leğeni, leğeni aldılar çarşafın üstüne devirip
Ekmek gibi kalkıp
Kız kızıyla kaka mı ver?
ha, kalkıverdi, iyi oldu.
Kaka.
Ekmek gibi duruyor.
Açık hep serince.
ver.
Kaka.
Vallahi dedim iyi böyle uğraşmadım.
<laughs> Yaza yaza uğraşmadan değil. Ya ne dersen et o uğraşılır gayrı. Mındık mındık oynayıp duracaksın onu.
O şey. Aynen ya. Kaç gün uğraşacaksın onunla.
Oynanmazsa olmaz. Ya iyice bir normal yere serivereceksin, takır takır kuruyacaksın.
Şöyle dışarı bir yer edelim dedi.
Hı.
Dışarıda da maşallah düz yer yok. Şura var bir tek. <laughs>
Şurası var. Niye aslında burası şey etsin? Baksana burası pismiş değil mi komşu?
Ha, şuradan aldım.
Çamurmuş.
Tabii şey yapacaksın. Yıkayacaksın. Yıkamadan olur mu canım?
Yıkayalım akıverin.
Yıkayalım sedet oldu.
Hı.
Sonra da cayır cayır gari.
Hı.
Çatır çatır su.
Ne <laughs> sonra taşın ne ne dolduğunu bilemezsiniz kısır yaparsa. <laughs> Bulgur mu ne?
<laughs> Bulgurda mı büyü de mi desene?
Vitamin olur. Oldu mu?
Daha Şerife teyze bancar kantar açılmadı der.
Öyle mi? Bu millet söker oyunu.
Daha açılma.
Niye öyleymiş?
Ne bileyim onların orası açılmamış.
Allah Allah.
Bu kapının önünde badem kırarlarmış herhalde. Oturuyoruz dedi. Boş oturulur mu dedim ben de.
Ya ya boş oturmaz.
Boş oturma kız. Maşallah oturmaz.
Otursa oturur. Hangisi?
Eyvallah kız bademler fasulye şey der çıkarıyor ha.
Vallahi dün homarın karlarıyla hep otur.
Oturmuyor.
Oturdu.
Vallahi şimdi göre oturuyor.
Şehirdekiler durmuyor, köydekiler oturuyor.
Canlarımın kıymetini bilmişler.
Böyle şehirdekleri orada eğittik, bu da eğittik.
Hmm. Bir yerde ne edeceğiz diye canımız çıkar.
Bir şey kalmadı hayvan da.
Kırarsın anneciğim, yapma kırarsın. Hı hı.
Kaldı alınacak diyor herif.
Ne alacak?
Ne kaldı alınacak diyor insandan. <laughs> Baktım ya yeter gayrı diyor. Gayet size diyorsan.
Vallahi. Peynirden tutun.
Boyna peynir şey.
Aa, peynir.
Yüzden mi yapacak aynı?
Ha, güzel.
Haftaya hazırlayalım üç yüz elli. <laughs> üç yüz elli T L'ler hazırlanması lazım.
Bir de Hoyranlı bir adam var, ona da yap vermiş. O ikisi görmüşlermiş orada, yoğurt pazarının orada otururlar İsmail abim gibi.
He.
Normalde hani pazar yok, orada otururlar.
Ha, boş gel.
Cami yakın, boş oralarda oturuyor.
Zaten herkes orada oturuyor ya.
Kahve ortamını çok sevmiyorum der. Orada iki üç emekli varmış yaşlı. Onlarla der camiye giriyor, çıkıyor der.
Ne çektim işte. Anamın yanına gideceğiz şimdi o şey var.
O strese girdiniz desene.
Girdik kahveler olsa bari dedik ki oralara gitse bari. Kahveler yokmuş köyde de ama hindiden sonra açılır kahve.
Ne de?
Yazın kim gidecek şey Züleyha millet dağda taşta kırdı.
Ey. İşte babinin çocuğu burada.
Ama inciden sonra açılır kahve ekin.
Ekin ekin mi?
Ekin ekildi mi? Kasım'da bile millet işi bitir. Geceleri otururlar.
Anne bu bir çiçek.
Tamamdır.
Vallahi müptez adam dedim öyle böyle geçiver.
Vallahi ananla ananla vakit geçirdim. Bizim binadakileri hiçbir şeye yaramaz.
Benim benim evet benim ana
Zaman geçmiyor. Otur otura geçmiyor.
Kış geliyor, kışın da adam akıllı bir oturacak kimse yok.
evet
Sıkılıyor insan ya.
Nuray telefonu bir alır.
Ama kafaya koydum gari ki şeyle fazla gidip gelmeyeceğim Fatma abla.
bizimkilerle mi?
He.
Az mesafeli oturur gülüm ne yapsın?
Ah.
Tamam gelir bilmiyor. Bizim onların adam dışa çıkmıyor. Adam bir kahve ortamına gitsin. Adam tabii canım.
Sıkıyor hele. Rahat olmuyor.
Adam
<laughs>
Tek yerde
katılır.
Gündüz de beraber akşam da
durmaz. Tabii
Konuş,
değil mi?
canım.
konuşsan şeysen katılır. Elin erkeğe yaş, yaşı başı olmaz.
Şey tabii canım. Ha. Tabii tabii şey tek yani.
İsmail abi gidiyor. O niye gitmez? Onu da alıştırsa.
Bilmiyorum aslında gitti. Şey diyor o diyor kahveye alışmış diyor. Ama ne yapsın? Adam gece otursun bir de gündüz mü otursun dedim. Yine emeklilerle gitsin bir iki camiye gider oradan
Vallahi evde değil mi?
Karı gibi karnın götünü bekleyip durur.
iki orada oturur.
Kız çarşıda zor duruyor gidiyorsun da.
Ha.
Ama karıya ne diyor?
Öğrenir ama.
Karıya, karıya ne diyor? Pek alırsın, götürür, bekletirsin, gözüne bakarsın, değil mi? Mutfağa git, git.
Vallahi İsmail benim mutfakta ne var bilmez bak. Bilmez.